Türkiye'de savaş olur mu?
Yakışıklı, muhteşem yakışıklısın. Ben yanlış mı görüyorum? Bir yaklaştır bakayım. Evet, çok çok güzelsin. Bayağı yakışıklısın. Fizik olarak da çok çok güzelsin. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. Cennette de kardeş etsin. İnşallah böyle hep sağlıklı, güzel kalırsın. Türkiye'de savaş olur mu derken başka ülkeyle savaşır mıyız? Evet. Onu diyor, evet. Savaşılacak ülke kim var? Amerika'yla savaşabiliriz. Bu da dünya savaşı <laughs> demektir yani. Yani bütün Türk devletler içine katılır, İslam ülkeleri katılır, Rusya katılır. Dolayısıyla olmaz böyle bir savaş. Yani Amerika böyle bir şey cesaret edecek güçte değil. İmkanı da yok zaten. Yani Türkiye karşısına kimse almak istemez. Çok tehlikeli olur. Yani karşısına alan ülke kaybeder. Çok ciddi kaybeder. Çok zarara girer. Yani Türkiye'nin de yenilmesi diye bir konu olmaz. Türkiye millet olarak kabadayı bir millet. Yani işgal mümkün değil. Yani karadan işgal mümkün değil. Yani nereye gitsin adam? Nereye gelsin? Nereye gelse batar. Geldiği yerde batar. Yani biz diğer ülkeler gibi değil. Mesela Irak'ta adam kaçıyor. Suriye'de kaçıyor. Ülkesini bırakıp kaçıyor. Türkiye'de öyle kaçan göçen falan olmaz. Mıh gibi çakarlar yani. Yani çok izzeti nefsine düşkün bir millet Türk milleti. Yani çok çok vahim olur onu yapanlar için. Ya kabadayı bir millettir. Yani mesela Irak gördünüz hepsi kaçtı. Suriye boşaldı tamamen. Türkiye'de öyle bir olay olmaz. Kimse yerinden kıpırdamaz. Sadece kim yamuk yaptıysa ona karşılığını verirler. Yani bunu gösterdiler. Belki çok küçük çapta görüldü. Daha bu geniş çapta göstertilebilir. Allah esirgesin. Ve Türkiye bir de akıllı politika izliyor. Öyle bir belanın içine girmez. Yani bizim siyasetçilerimiz aklı başındalar. Öyle yani çılgın siyasetçi yok bizde.